Efendim merhabalar. Yeniden sesimizin sözümüzün ulaşmış olduğu herkese, her yere, günün hangi saatinde şu anda bizleri izliyorsanız kucak dolusu selamlar, sevgiler ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Hayatta bizden hep bir şeyleri ispatlamamızı bekleyen insanlar var veya biz bazı şeyleri hep kendimizi ispatlamak zorundaymışız gibi hissedebiliyoruz. Elbette ki hem dışsal faktörlerle kaynaklı olan bir e, gelişen davranış örüntüsüdür bu. E, bazen içsel olarak da e, çok fazla eğer mükemmelliyetçilik duygusu, e, hatasızlık e, durumu vesaire gibi şeyleri eğer kendi içimizde yaşıyorsak bununla ilgili kendi kendimize de böyle bir davranış örüntüsü geliştirebiliyoruz. Özellikle toplumda e, yaş olarak genç olan insanların e, pek de tecrübesi olmadığı düşünüldüğü için onlarla ilgili hep bir ispatlama beklentisi vardır. Yani yaptığın şeyin faydası olup olmadığını ben bir göreyim, ondan sonra bir karar vereyim. Veya sen eğer bunu söylüyorsan öncelikle bunu kesinlikle ispatlaman gerekiyor gibi bir ispat beklentisi var. Eğer yeni bir şeyler yapıyorsanız, yeni bir oluşum, yeni bir kurum oluşturmaya çalışıyorsanız yanınızda size yol arkadaşları veya bu yolda yürüyebilecek güvenilir insanlar arıyorsanız, evet tamam güzel şeyler söylüyorsun, güzel şeylerden bahsediyorsun ama önce bir Bir yapın bakalım, bir görelim. Bir siz ne yapıyorsunuz bir görelim, biz sonrasında dahil oluruz diye e, söylemlerle ya da davranışlarla tabii karşılaşabiliyoruz. Önemli olan şey şu, insanların ispat beklemesi, bir şeyleri ispatlamayı e, beklemesi normal diyemeyeceğim belki ama e, mümkün. Yani bunu isteyebilecek insanlar elbette ki olabiliyor. Fakat biz bir şeyleri ispatlamak zorunda mıyız e, diye aslında burada belki bunu sormak gerekiyor, sorgulamak gerekiyor. E, çünkü eğer bir şeyleri ispatlama çabasında bulunuyorsa insan bu defa e, iş farklı yerlere gidebiliyor. Mesela herkesi memnun etmeye çalışıyorsunuz. Yani doğru bir şey yapıyorsanız bile herkesi memnun etmeye çalışıyorsunuz ve bu bir süre sonra e, bu kişileri yormaya başlıyor. Bir kere mükemmelliyetçilik beklentisi oluşturuyor bununla birlikte. Yani kesinlikle bir şeyin doğru olduğunun ispatı, onunla ilgili hiç hata yapmıyor e, olmak e, veya bu şekilde bir beklenti e, oluşmasına neden e, olabiliyor. Doğruların peki ispata ihtiyacı var mıdır? Yoktur. Tıpkı doğru sözün yemine ihtiyacı olmadığı gibi. Fakat böyle durumlar, böyle beklentiler yaşanabiliyor. Onların yaşanmasına karşı da hem bizde hem bu şekilde bir beklenti içerisinde olan insanlara bir farkındalık oluşturması amacıyla inşallah e, hazırladığım bu video e, amacına hizmet eder duasıyla e, bunlarla ilgili bazı şeyler söylemeye başladım. Devam edelim. Sezai Karakoç'undu sanırım, inşallah yanılmıyorum. E, çok güzel bir sözü var. Diyor ki yola ikna edilmişlerle değil inanmışlarla çıkılır.
İşte ikna edilmiş olan insanlar her durumda, her koşulda, her yerde ve her şartta bir şeylerle ilgili bir ispat beklerler. Onunla ilgili onları ikna etmenizi beklerler ve sonrasında sizin yanınızda olurlar. Ama inanmış insanlar gerçekten böyle bir şeye ihtiyaç duymadan, böyle bir çabaya gerek duymadan doğru olan şeyi görürler, değerlendirirler, kendi akıl süzgeçlerinden geçirirler, kendi yüreklerine sorarlar, duygularına sorarlar ve sonrasında kendi almış oldukları kararla bu istikrarla da yola çıkarlar ve bu yolda devam ederler. Ya sizin yanınızda olmaya devam ederler ya da bu yolda ilerlemeye devam ederler. Mesele bu aslında. Eskilerin çok güzel bir sözü var. Geçinmeye gönlü olan geçinir derler. Bu aslında her alanda geçerlidir bence. Yani eğer sizin niyetiniz olumlu yöndeyse onunla ilgili birilerinin sizi ikna etmesini beklemeden, birilerinin yapmış oldukları şeyleri size karşı ispatlamasını beklemeden zaten onaylarsınız ve e, bunu da bu şekilde e, devam ettirirsiniz, beklersiniz. Böylelikle ne insanları e, bir şeyleri ispat etmek zorunda hissettirip bu davranışa sevk etmiş oluruz aslında. Ne de biz sürekli bunu yaparak hani devamlı böyle teyakkuzda bekler vaziyette sanki sürekli birileri bizi kandırmaya çalışıyormuş, birileri bize e, oyun oynamaya çalışıyormuş vaziyette beklememiş oluruz ki bu duygu aslında insanda zamanla panik atağı tetikler ve panik atak e, artık kronikleşmeye başladığı zaman da gerçekten çok çok daha kötü neticelere sebep e, olabiliyor. Artık e, böyle bir paranoya halinde, bir şizofren halinde insanlar davranmaya başlayabiliyor ve öncelikle kendisine sonrasında beraber yaşamak durumunda olduğu e, hane içerisindeki aile fertlerine de sirayet ederek e, bu maalesef ki halka halka büyüyerek herkesi olumsuz anlamda da e, etkileyebiliyor. Dinimizde bile tebliğ vardır, zorlama yoktur. İkna etmeye çalışmak yoktur. Bir şeyleri ispatlamaya çalışmak yoktur. Çünkü doğru ortadadır. Çünkü doğru olan açıktır ve onun aslında bir ispata veya bir iknaya çabası yoktur. İnsanlar özellikle bunu istiyorlarsa, buna hevesleri varsa, buna meyilleri varsa ve buna niyetleri varsa, niyet çok önemli. Niyetten çok bahsettik daha önceki videolarımızda, hatırlayacaksınız. E, zaten sürecin getirmiş olduğu şey, siz eğer buna bağlı bir niyetle yola çıkıyorsanız yapacağınız tek şey sizin araştırmanızdır. Doğrusuyla yanlışıyla bir şeylerle ilgili sizin bir fikir sahibi olmaya çalışmanızdır. Ee, öğrenme hevesini oluşturur bu aynı zamanda. Ve sonrasında ne yaparsınız? Kendi kararınızla bu yola çıkmış olursunuz. Kimsenin ne zoruyla, e, çünkü bu biraz zorlama, ispatlama biraz zorlamaya gidiyor bana sorarsanız.
E, birilerini bir şeylere zorlamaya çalışmayla da bir şeyler olabilecek e, halde olmadığı için. Çünkü olsa bile devam etmeyecek, bunu biliyoruz. Dinimizde bile sadece tebliğ vardır, anlatırsınız, her şey açıktır, ortadadır. Dahil olmak isteyen insan gelir, orada olmak isteyen insan gelir, o halka içerisine, o hane içerisine girer ve yoluna bu şekilde devam eder. İnanç çok önemli, niyetle birlikte. Bir şeye eğer gerçekten inancımız varsa onunla ilgili bir ispatlama e, gereği hissetmediğimiz gibi birilerinin de bize bunu yapmasını aslında beklemiyoruz. Ve dolayısıyla da e, aslında e, toplum içerisinde bir arada yaşamak durumunda olan e, insanların bu yaşam modelleri bir mecburiyetten, zorunluluktan çıkıp aslında birbirine ihtiyaç olduğunun farkında olan, insanın insana muhtaç olduğunun farkında olan bir e, topluluğa dönüştürüyor ve elbette ki bu hiçbir şey olmasa bile, e, hiçbir faydası olmadığını düşünsek bile bizi ilerletmeye yönelik e, etkisinin e, tahmin edemeyeceğimiz kadar büyük olduğu bir adım olduğunu da söylemek istiyorum. Evet, yeni videolarda yeni konularla buluşmak, görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarla ilgili önerileriniz, tavsiyeleriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli, çok önemli. Bunlarla ilgili de paylaşımlar yapmış olduğunuz zaman ayrıca memnun ve mutlu olacağımı da bilmenizi isterim. Sonraki video ile yeniden buluşmak, görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.